Merhaba minik dostlarım. Bugün size kalem kutusunun en sessiz, en narin ama aslında en özel kaleminin hikayesini anlatacağım. Rengarenk kalemler arasında bir kalem var ki uzun zaman hiç seçilmedi, hiç fark edilmedi. Oysa içinde sakladığı kocaman bir güzellik vardı. Beyazlık, saflık, ışık ve kar tanelerinin dokunuşu. Ama herkes parlak renklerin peşindeyken beyaz kalem bir köşede sessizce bekliyordu. Ta ki bir gün her şey değişene kadar. Hadi şimdi birlikte beyaz kalemin kalpleri ısıtan hikayesini dinleyelim. Bir zamanlar rengarenk kalemlerin yaşadığı neşeli bir kalem kutusu varmış. İçinde kırmızı, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve bir de beyaz boya kalemi yaşarmış. Kırmızı kalem her gün kalpler çizer, mavi gökyüzünü renklendirir, yeşil ağaçlar yapar, sarı güneşi boyar, turuncu çiçekler çizerdi. Ama beyaz kaleme sıra hiç gelmezdi. Bir sabah tüm kalemler heyecanla kutudan çıkarıldı. Her biri deftere neşeyle koşarken beyaz kalem kutunun köşesinde sessizce duruyordu. Yine beni seçmediler diye iç geçirdi. Ufacık bir gözyaşı kapağından süzüldü. Kırmızı, ben bugün bir kalp çizdim dedi. Mavi, ben de deniz oldum diye gururlandı. Yeşil, beni seçmeden yapamıyorlar zaten deyince beyaz daha da üzüldü. Acaba ben hiç güzel değil miyim dedi kendi kendine. Kendini görünmez ve değersiz hissediyordu. Ertesi gün kalemleri kullanan küçük çocuk resim çizerken birden durdu. Aa, kar resmi çizeceğim. Kar taneleri, kardan adam, bembeyaz bir dünya dedi heyecanla. Beyaz kalemin ucu birden titredi. Ben miyim? Gerçekten ben mi? Diye sevinçle fısıldadı. Küçük çocuk siyah bir kağıt çıkardı. Eline beyaz kalemi aldı ve başlıyordu. Kar taneleri gökten süzüldü, kardan adam gülümsedi, dağlar karla kaplandı. Beyaz kalem hayatında ilk kez kendini gerekli, güzel ve değerli hissetti. O gece kalem kutusuna dönerken bembeyaz ucu ışıl ışıl parlıyordu. Bugün ben de bir resmi güzelleştirdim dedi gururla. Kırmızı, mavi ve diğer kalemler hayranlıkla baktılar. Sen olmadan kış olmazmış. Sen çok özelsin çünkü sen gizli güzellikleri ortaya çıkarıyorsun dediler. Beyaz kalem gülümsedi. Çünkü artık biliyordu. Her renk kendi zamanında parlar.
Ve işte o günden sonra beyaz kalem artık hiç üzülmedi. Çünkü anladı ki her rengin, her kalemin bir zamanı ve bir parlayış anı vardır. Bazı renkler hemen fark edilir ama bazı renkler en özel anlarda en güzel hisleri anlatır. Tıpkı bembeyaz karlar gibi, ay ışığı gibi, bulutlar gibi. Sen de kendini görünmez hissettiğinde unutma. Sen de özelsin ve senin parlayacağın gün belki de sandığından daha yakındır. Bir sonraki masalımızda buluşmak üzere. Tatlı düşler, küçük kalpler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.